Merhaba magazin severler. Bugün 1 Nisan Perşembe. Sizlere 1 Nisan şakası yapmak isterdim ama Üstad İlhan Selçuk o kadar güzel söylemiş ki her şeyin yalan üzerine kurulu olduğu bir ülkede 1 Nisan ancak doğruyu söylemekle olabilir diyor. Biz de buna katılıyoruz ve sizlere doğru haberleri vermeye devam ediyoruz. Sevgili dostlar, dünün en çok okunan haberi, hemen başlayalım. İbrahim Çelikkol'un diziyi Bırak Doğduğun Ev Kaderidir dizisinde dün akşam biliyorsunuz vurularak öldürüldü. Yani o <laughs> canlandırdığı karakter vurularak öldürüldü. Mehdi karakteri. Ondan sonraki hayatından bir kesit. Kendisi yogaya başlamış. İlginç de bir de fotoğraf çektirmiş. Dünün en çok okunan haberi bu oldu. Türkan Şoray yeni bir artık ona estetik demiyorlar, dolgu gibi bir şey yaptırmış. Ve neredeyse 30 yaş birden gençleşmiş. Gerçekten ben de şaşırdım resmini görünce. Haberimiz de mevcut. Dün iki tane saldırı haberi vardı. Bunlardan bir tanesi İbrahim Tatlıses'in sevgili kızı Dilan Çıtak Tatlıses'in biliyorsunuz Nişantaşı'nda bir tırnak bakım merkezi var. Bu tırnak bakım merkezi dün saldırıya uğradı. Çalışanları darp edildi ve kendisi de bu konuda karakola giderek şikayetçi oldu. İkinci saldırı olayımız Uludağ'da biliyorsunuz Bahar Candan, işte hanım hanımcık kızımız diyelim ona, bir moda yarışmasından adını duyurmuştu. Ablasıyla beraber, Nihal Candan'la beraber. Uludağ'da hiç tanımadığını söylediği birinin saldırısına uğramıştı. Darp edilmişti ve yüzüne 10 dikiş atılmıştı. Olaydan sonra ilk defa Bahar Candan konuştu ve bir röportaj verdi. Haberimizde okuyabilirsiniz. Bergüzar Korel de sosyal medya hesabıyla ilgili mahkemeye adliyelik oldu. Adliyeye başvurdu ve kendinin korunmasını istedi. Bir müzik haberi dünden. Tuğba Özerk Koltuklar ve Kitaplar diye bir şarkı yaptı. Onun klibini ve klip arkası görüntülerini sitemizde okuyabilirsiniz, görebilir, izleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Dün bir haber verdik. Dostlar alışverişte görsün diye. Kimi görsün? Rihanna'yı görsün. Rihanna gerçekten eli kolu dolu alışveriş yaparken görüntülenmiş. İlginç bir haber. Bizim Menajer, organizatör, bir zamanlarda Magazinkolik'in köşe yazarı dostumuz Özgür Aras. Şimdi de tasarımcılığa merak sarmış. Sararugzo adında bir seramik ve porselen takımı çıkartıyor. İsmin, şirketinin adı da Sararugzo. Enteresan, biz de kendisine ticari hayatta başarılar dileyelim. Kanuni Sultan Süleyman'ın tablosu bir müzayedede inanılmaz bir fiyata satıldı. Bilgisi haberimizde mevcut. Dünün editörün seçimi yaptığımız haber, Emre Kınay'ın bir kızı taciz ve darp ettiğine dair bir haberdi. Kızın iddiası Emre Kınay'ın evine gidip orada taciziyle ve darpıyla karşılaşmasına yönelik bir haber. Gerçekten magazin dünyasına bomba gibi düşen bir haber. Herhalde bugün Emre Kınay'dan bir açıklama gelir diye düşünüyorum. Mutlu haber, dünün mutlu haberi son günlerin milli takım yıldızı, Fenerbahçe'nin de göz bebeği sevgili Ozan Tufan, Rojin Haspolat ile dünya evine girdi. Birçok ünlünün katıldığı düğün töreninde Ali Koç, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, çifte 19.07 ayarında bir altın hediye etti. Ne demek bu 19.07 ayarında bir altın? Efendim Fenerbahçe'nin kuruluş yılı 1907. O da öyle bir güzellik yapmak istemiş, jest yapmak istemiş. Biz Ozan ve Rojin çiftine mutluluklar diliyoruz. İnşallah evlilikleri uzun ömürlü olur. Enes Batur biliyorsunuz YouTube fenomeni ve YouTube'dan gerçekten de güzel paralar kazanıyor. Çektiği videoları YouTube'da paylaşıyor ve ciddi paralar kazanıyor. Fakat dün itibariyle Enes Batur YouTube'a video yükleyememeye başladı. Bu özelliği kısıtlandı. Enes Batur da bunu sosyal medyasından isyan etti. Bakalım olay nasıl gelişecek? Enes Batur tekrar bir video yükleyemeye başlayabilecek mi? YouTube'un gerekçesi hak ihlali yaptığı Enes Batur'un. O yüzden videoları engellediğini söyleyebiliriz. Efendim Wilma Elles biliyorsunuz Alman asıllı, Türkiye'de uzun yıllardan beri yaşayan ve hatta Türkiye'de çocuk doğuran, ikiz çocuk doğuran bir anne ve oyuncu. Efendim kendisi uyurgezer hastasıymış. Gerçekten bundan da müzdarip. Diyor ki yatağımda yastıklar Koyarak uyuyorum ve çocuklarla aynı odada kalıyorum diyor. Allah kolaylık versin. Gerçekten de düşününce zor bir durum. Yani insanlar kendilerini balkondan aşağı bile uykusunda atabilirler. O yüzden Allah kolaylık versin. Efendim bu akşam ekranlara gelecek olan, bizim de sizlere fragmanını ve bölüm özetlerini yayınladığımız 5 tane dizi var. Sitemize girerek bu fragmanları izleyebilir, bölüm özetlerini okuyabilir ve dizileri daha bilgili bir şekilde izleyebilirsiniz. Nedir bu diziler? ATV'de yayınlanan ve reytinglerde hep üst sıralarda olan Bir Zamanlar Çukurova. Ama bu sefer bir ciddi rakip var Bir Zamanlar Çukurova'ya. Bakalım, ben sonucunu çok merak ediyorum. Ahmet Kural'ın başrolünü oynadığı Bir Zamanlar Kıbrıs, TRT'nin yeni dizisi. Bakalım reyting yarışında ne yapacak? İlginç bir dizi olacağı belli. Fox TV'nin kült dizisi Mucize Doktor. Star TV'nin ünlülerin, Demet Akbağ gibi ünlülerin oynadığı Akrep ve Show TV'deki Alev Alev bu akşamın diğer dizileri. Efendim ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Lütfen bize Instagram'da takip etmeyi, YouTube'da da abone olmayı unutmayın. Her türlü eleştiri, öneri, istek, şikayet, dilek, talep ve düşüncenizi aşağıdaki yorumlar kısmına gerek Instagram'da gerek YouTube'da yazabilirsiniz. Size sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın. 1 Nisan şakalarına dikkat.